Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar neden böyle oyundan başlattım? Çünkü ben YouTube'da bir video izlemiştim. Gizli bir kapı vardı ve burada bir gizli kapı var. Bu kapıyı bombayla açıyorlardı normalde. Bakalım açılacak mı? Açılmazsa videoda olmaz zaten. Evet, yalan bence de zaten. Şunu da atalım bir tane. Biraz mermi sıkalım. Heh. Aa, açıldı vallahi. What? Bu, bu arada P U B G Mobile yukarıda da yazıyor zaten P U B G Mobile diye. Hayatımda ilk kez burayı görüyorum şu an. Küçük evin altından neler çıkıyor bakın. Burası şu anda ee, şöyle bir yerde böyle evler var. Değişik değişik. Böyle. Şuradan da Allah kafam. Peki bir dakika şöyle yapalım. Oha, dışarıda sıkabiliyoruz böyle. İnsanları trolleyebiliriz böyle bak. Güzelmiş ama kimse buraya gelmez ki zaten. Neyse biz şu an devam edelim. Birlikte oynayalım sizle. İlk hayatımda ilk kez böyle bir gizli kapı buldum ya. Şimdi şöyle bir devam edelim. Bu arada arkadaşlar benim tek amacım beşe girmek. Çünkü ilk beşe girdiğimde ee, bana bir M dört yüz on altı verecek. otuz günlüğüne sadece. O da iyidir bizim için. İlk beşin içine girmeye çalışacağız sadece, bu kadar. Bakalım girebileceğiz mi? Şuraya da gidelim. Lan. Oy. Evet, buraya biri girmiş. Hala da biri vardır. Şu an ayak sesleri ben duyamıyorum. El bombası. Ses geldi sandım.
Şöyle takalım. Adam kaçmış ki ya. Allah tamam. Ha, botmuş zaten. Bir dakika, ben buggy'yi unuttum orada. Ondan sonra şu drop'a gidelim. Bu arada şöyle bir devam edelim çünkü drop'u pek göremem. Kaç yönünde? üç yüz. Bir dakika ama ilk baş arabayı bulmam lazım. Araba. Tamam, hala üç yüz yönünde. Araba. Bin dedim yanlışlıkla ya. üç yüz yönünde. Şöyle. Heh, tamam, gözüktü zaten. Hızlı olmam lazım. Hızlıca atladım. Avuk buldum, güzel. Şu an çok yavaşım. Hızlı. Ama dönmüyor. Heh. Bu arada yanlışlıkla daha demin şeyli girdim. Takımlı girdim, o yüzden takım var şu an. Yine aynı yere geldim ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. on bir kişi kaldı. Allah, ters gidiyorum. Bu arada yemek yedik. Ben de pustum bir yere. Aha adam. Pustum bir yere. Hep saklandım. Mükemmel oldu. Böyle ilerleyebildik. Bu arada ben PES'le video atmaya çalışıyorum ama tabi içerik bulamadığım için PES'te top da açamadığım için PES videoları atama, atamıyorum, bunu bilin. MyClub param olduğunda hep PES videosu atacağım.
Şimdi burada çok dikkatli olmalıyız. Çok az kişi kaldı. Altıncı olmam herhalde. İnşallah. Neyse şu arabayı alayım da boşuna indik. Hep söylüyor bak hele ya. Çok uzaktalar ama. Ya da bana öyle geliyor. Hadi altı kişi kaldı ya. Evde biri mi var? Çok korkuyorum öleceğim diye. Heh, sonunda beş. Ve M dört yüz on altımız hayırlı uğurlu olsun. Sen de bir bayıl. Mükemmel öldürdüm. Oh yes. Ah, ve sizlerle birlikte bugün M dört yüz on altımızı alıyoruz. Sonunda ya. Ay rakip izle dedim yanlışlıkla. Niye sıfır R P yazdı? Ah, oh be. Sonunda. İşte bir dakika şunları bir alalım. Lazım olur. sekiz bin. Şunları da alalım. Bu gerek yok buna. E-sportta bir şey yok. sekiz günlük giriş. Acemi birliği ve otuz günlük. Mükemmel bir M dört yüz on altı almadığım yok zaten. Ve mükemmel bir M dört yüz on altı. Hayatımda ilk kez böyle bir M dört yüz on altım oluyor. Yüklenmesi neyse biraz uzun sürüyor ya. Heh. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.